Değerli arkadaşlar, bugün El Mektebetü Şamile programının tanıtımına dair yeni bir dersle karşınızdayız. İnşallah bugün Şamile programında tefsir ilmine dair bize kolaylık sağlayacak bir özellikten bahsetmek istiyorum. Videolarımızı genel olarak kısa tutmaya çalışıyorum ki her bahis kendi içerisinde hususi olarak izlenip fayda sağlanabilsin. Şamile programımızı açıyoruz. İlk derslerimizden itibaren takip eden arkadaşlar bu kısa yolların artık ne işe yaradığını öğrenmiş olması lazım. Bugünkü el alacağımız kısım ise görmüş olduğunuz bu kısa yol. Üzerine geldiğiniz zaman El-Kur'anul Kerim ve Tefsiruhu şeklinde zaten gözüküyor. Tıklayalım. Bizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Bu sayfada en sağ kısımda gördüğünüz üzere sure isimleri yer almakta. Fatiha'dan Nas'a kadar bütün sureler burada görülüyor. Hemen onun yanındaki sütunda ilgili surenin ayet sayısı yer almakta. Fatiha suresi yedi ayet, Bakara suresi gördüğünüz gibi iki yüz seksen altı ayet veyahut Nur suresi altmış dört ayet. Hemen onun yanındaki sütunda ise bir arama kısmı yer alıyor. Burada hangi tefsiri arıyorsanız onu bulmak için bir arama kısmı var. Az sonra oradan arama yapacağız zaten. Şimdi tefsirlere bakacak olursak bazen tek seferde arayarak bulmak gerçekten büyük bir zorluk. O yüzden buraya mesela Zemahşeri'yi arayacaksak zaten yazdığımız zaman direkt geliyor. Bir güzelliği şu, bazen Şamile'nin bazı kısımlarında bu hususiyet dikkate alınmamış. Yani başında elif lamın olup olmamasını önemsemeden yazmamız kafi. Direkt aklımızda kalan kısmını yazsak veya illa tefsirin ilk ismini yazmamız da gerekmiyor. Aradan bir kısmını yazsak, mesela ayıntı şeklinde yazdım. İbn Atiyye geliyor gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir özellik. Yani tefsirle alakalı hangi kelime aklımızdaysa o kelimeye dair taramamızı yaptığımızda sonuçta çıkıyor, çıkıyor. Tekrar biz Zemahşeri diyelim mesela. Geldi. Şu an Zemahşeri aktif durumda.
Hangi sure olsun? Mesela Bakara suresi ve on yedinci ayet. Gördüğünüz gibi Zemahşeri'de Bakara suresinin on altıncı ayetinin e, tefsiri hemen karşımıza çıkıyor. Başka bir hemen o sırada tefsire bakmak istiyorsak buradan mesela Eddurrul Mensur yine Bakara suresinin on altıncı ayetin tefsiri burada sabit kalıyor. Biz burada tefsiri değiştirdikçe Bakara suresinin on altıncı ayetin tefsirini teker teker buradan mütalaa etmemiz, incelememiz mümkün arkadaşlar. Bu gerçekten büyük bir kolaylık. Mesela değerli arkadaşlar, biz bir arama yapıyoruz ve Bakara suresinin on altıncı ayetiyle alakalı yorumlamalardan Begavi'deki yorumlama bizim işimize yarayan kısım, kullanacağımız kısım. Nasıl kaynak verecektik? Bunu söylemiştik. Gördüğünüz gibi burada cilt ve sayfa numarası var. Birinci cilt altmış yedinci sayfadaymış bu bilgi. Bitaga'ya gelerek eserin kimlik bilgilerini burada görüyoruz. E, kitabın ismi, müellifi, muhakkiki, yayın yeri, yayın yılı, cilt sayısı ve kitabın e, matbu versiyona uygun olup olmadığı. Gördüğünüz gibi terkimul kitap muvafık lil matbu şeklindeki bu ifade kitabın matbuya da uygun olduğunu söylüyor ve kolaylıkla, gönül rahatlığıyla bu eseri kullanabiliriz. Ve daha önceden bahsetmiştik, hemen kısaca bir daha söyleyeyim. Burada kitap hakkında bazen bilgiler olabiliyor. Burada da müellif hakkında bilgiler olabiliyor. Yani bu küçük ayrıntılar aslında gözümüzün önünde ama çoğu kez başka yollardan bulmaya çalışıyoruz. Mesela Begavi ile alakalı bilgiyi başka yerden aramaya çalışıyoruz. Burada Şamile bizim için zaten müellif bilgisini vermiş, ismine dair, hayatına dair kısa e, ve o an için işimizi görecek bilgileri buradan görmemiz mümkün arkadaşlar. Bilgimize ulaştık dedik. Cilt ve sayfa numarası burada. Bitaga'dan kimlik bilgilerini alıyoruz. Ama biz kitabın içine de girmek istiyoruz. O vakit şu sol altta gördüğünüz kitap işaretine tıkladığınızda bizi kitabın içine yönlendiriyor değerli arkadaşlar. Buradan istediğimiz ayeti, istediğimiz sureyi, bu kısmı kapatmak istiyorsak eksiye basıp diğer surelere geliyoruz. İstediğimiz aramayı yapabiliyoruz. Bu ekrandan çıkıp tekrar tefsir bölümüne gelmek istersek ana kapatma kısmının alttaki çarpıya basarak tekrar kaldığımız yere dönebiliriz.
Burada İhfa'ut teşkil kısmı var. Bu harekeli metinlerdeki harekeyi kaldırıp kaldırmayacağımıza karar vermemizi sağlıyor. Bunu tıkladığımızda bakın burada aminu kema aminen nas kısmı harekeli. Tıkladığımızda bu harekenin kaybolduğunu göreceksiniz. E bu nerede işimize yarayabilir? Ee, bazı metinler Şamile içerisinde harekeleme noktasında sıkıntılı olabiliyor. Bu da bizi yanlış yönlendirebiliyor. Bunun önüne geçip e, metni daha rahat görebilme adına yapabiliriz. Ya da e, bir ödev yaparken hareketsiz bir metin lazımsa onun için bunu kullanabiliriz. İhfaul ayat, yani hangi ayetin tefsiri ise onu gizle ya da o ayeti en üstte göster. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi ayet metni ortadan kalktı. Bunu işaretlediğimizde de ayet tekrar önümüze geldi. Sadece metinle haşır neşir olmak istiyor, ayeti görmek istemiyorsak o an için kapatabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde tekrar ederek bu videomuzu bitirmek istiyorum. Tefsire dair bir araştırma yapmak istediğimizde ve Kur'an-ı Kerim'de bir ayet incelemek istediğimizde Şamile'nin hususi bir bölümü olduğunu unutmayalım. Bu arama kısmından da tefsir bölümüne gelerek bu kısımdan tefsir bölümünü seçerek de arama yapabiliriz. Ama bununla uğraşmak yerine Şamile bizim için hususi bir kısım yapmış. El-Kur'an-ı Kerim ve Tefsiruhu kısmına geliyoruz. Burada açılan sayfada en sağ sütunda sureler, onun yanında o surenin ayet sayısı, hemen onun yanında tefsir isimlerinde arama yapabileceğimiz bir buton ve onun yanında da tefsirlerin yer aldığı bir kısım. Buradan tefsirimizi seçiyoruz. Tefsiri seçtikten sonra hangi sureyi istiyorsak onu seçip ayette hangi ayete bakacaksak onu seçip incelememizi yapabiliyoruz. Cilt ve sayfa numaramızı buradan görebiliyoruz. Kitabın bitakasına, yani kimlik kartına gidip dipnot vermek istiyorsak kitabın kimlik bilgilerini buradan görüp e, matbuaya uygun olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu uygun değil. Bunu eserin kendisine gitmemiz gerekiyor. Kitabın bizzat içine girmek istiyorsak bu şekilde buradaki kısma işaretleyerek girebiliyoruz. Tekrar çarpıya basıp kapatıyoruz. Metinde hareke varsa harekeleri kaldırmak için bu kısma basıyoruz. Metindeki ayetleri kaldırmak için bu kısma tıklıyoruz. Değerli arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.